Tolga hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne haber kardeşim?
İyidir, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor? İyidir abi, sen nasılsın?
Uğur'un mekanı beğendin mi?
Geldik Bursa'ya. Uğur'un mekan güzel abi.
Güzel değil mi?
Biz sevdik, çok sevdik.
Lafımız aramızda bak, şu direksiyonu görüyor musun abiciğim? Bu ne direksiyonu?
Evet abi. Ne direksiyonu abi? Senden duyalım şimdi biz bunu.
302 direksiyonu, kemik direksiyondur.
Evet abi.
Benim uzun zamandan birçok eski arkadaşım Uğur.
Evet abi.
Buradan ona bu vesileyle senin kanalınla tekrar seslenmek istiyorum. O direksiyonu kaç sefer istedim ben kendisinden.
Evet. Vermiyor mu abi?
Vermiyor abi.
Vay be.
Dedim Uğur bir şey söyle vereyim, parasını da vereyim. Yok abi vermiyor adam ya.
Abi bu dükkanda çok mücevherler var ya.
Evet.
Burası bir mucize abi ya.
Şöyle bir torpido gördün mü daha önce?
Abi böyle bir torpido görmedim. Zaten buradan Mercedes hayranları bu torpidoyu görünce yani bize çok dönüş sağlayacaklar. Yani ben hayatım boyunca böyle bir torpido görmedim arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani bu kadar temiz, bu kadar düzgün, çatlaksız. Yani
Çoğu arabada yoktur. Piyasada gezen çoğu arabada yoktur o torpido.
abi peki bu dükkanda başka ilgini çeken nedir bana söyler misin mesela? Ne şu desen mesela, desen ki şu şunlar var.
Valla aslında var ya, burada bir ruh var. Ben her girdiğimde ben burada her şey var.
Abi burada tarih var, ruh var. Burada her şey var abi ya.
Bak her şey var.
Burada yaşam var abi.
Ya şimdi diyor ki mesela şunu söyle. Bu bir saban.
Evet abi.
Atların çok affedersin öküzlerin çektiği daha önceki eski şey yani sabanlardan bir tanesi.
<laughs>
Ben saban diyorum herhalde, doğru telaffuz ediyorum ama buradaki şeylerle ne alakası var?
Aha.
Hepsi var. Bak at araba tekerlekleri var. Ne bileyim orada çıkrık var.
Bisikletler var.
Yani o çıkrık dahi çok ilginç, çok eski şeyler.
Abi şurada çok güzel bir bisiklet var ya.
Evet, polo.
Abi çok harika bir şey.
Vitesli polodur o.
Bende de vardı. Bende bunun bir alt modeli var. Pardon, bir üst modeli var. Ben daha bunu bulamadım, yakalayamadım. Şurada başka bir bisiklet var.
Evet.
Yani çok değişik şeyler var. Abi televizyonlar var.
Televizyonlar var.
Ondan sonra şurada teyplerimiz var. Kilometre saatlerimiz var. Yani şuradaki kilometre saatlerini
Bak o şeyimiz var.
<laughs> burada akordeon var.
Ne? Akordiyonumuz var.
Yani burada mikrofonlar var.
Çok da güzel bir yer. İçeride güzel şeyler var. Buraya girdin mi Tolga?
Yok girmedim abi. Girelim beraber bir dolaşalım.
Burada şeyler var, arabalar var.
Evet.
Abi çok güzel ya. Harika şeyler var burada.
Uğur arkadaşımız bu işe çok gönül vermiş. Bak altındaki soba Fransız sobasıdır şu.
Evet.
Biraz karanlık düşüyor belki ama.
Evet, karanlık düşüyor burası biraz abi.
Karanlık düşüyor ama o Fransız sobası şey 1300'lerin şeyleri. Volkswagen 1300'lerin torpidosu.
Evet.
Çok temizdir.
Burada teypler var yine.
Evet.
Şu tarafta.
Bak burada ne var?
Bu nedir abi?
Dur bir dakika. Sana ben bir yardımcı ışık açayım.
Bu nedir abi? Yani bunun olayı nedir abi?
Bu nedir abi biliyor musun bak.
Bu ne abi? Vay. Abi bu çok harika bir şey ya.
Görüyor musun abi?
Gerçekten çok harika bir şey. Bu acayip bir şey ya. Radyonun altında arkadaşlar şöyle bir dolap halinde, yani ben onu 3 ay geçsem bunun önünden abi sen.
Evet. Bak burada her aracın şeyi var. Radyosu, teybi var. Mesela şu 124'ündür. Çok Blackwood'larımız var, Sanyo'larımız var.
Evet.
Bunları eskileri bilenler bilir.
Abi eskilerde hayat varmış, ruh varmış abi.
Her şey var yani. Evet. Aynen abi.
Şimdi hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yani.
Evet.
Hani şu telefonu eline aldığında bir telefonu eline almış gibisin. Radyolara, evet şöyle radyoları göstereceğim size.
Kurmalı telefonlar ya.
Radyolar bir harika.
Evet.
Yani böyle şu resmen ilk günkü gibi duruyor.
Evet.
Şurada da radyolar var. Radyosunu.
Bunlar çok uzun zaman
Hı hı.
yani adam belki hayatını vermiş şunları toplamak için. Yıllardan beri.
Abi zaten az önce söyledim abi, dedim ne zamandan beri topluyorsun yani bu kadar nasıl birikti dedim ama dedi ki bana bu soruyu dedi <laughs> sorma çünkü ben hayatımı dedi buna verdim, buna adadım dedi.
Baba mesleği çünkü Uğur'un. Evet.
O yüzden ben sustum yani, ben kendim soruyu sorduğum için utandım. Yani burada arkadaşlar gerçekten bir tarih yatıyor burası.
Bu da Rıfkı abimiz.
Burası.
Bu arkadaş bizim Rıfkı abimiz.
<laughs> Rıfkı abi herhalde son sigarasını hala içemedi abi.
Rıfkı abi abi bu sigaradan böyle oldu bu adam.
Ha?
Evet abi.
Sigaradan bu hale mi? Ne içiyor abi bu?
Sigaradan bu hale geldi.
Maltepe falan mı içiyor bu?
Herhalde Samsun ya üzerindeki.
Ha?
<laughs> Kamelmiş.
Abi şu nedir ya? Ya bu, şuna bir ışık tutar mısın sana zahmet? Şuna bir ışık tutar mısın? Nedir abi bu?
<laughs> Bu abi telefon.
Abi telefona bakar mısınız ya?
Evet abi telefon. Telefonun şeyi. Burada herhalde şey var.
Yani bu,
Bastığın zaman konuşuyorsun. Öyle bir şey galiba.
yani birçoğu şey müzede
Aa, pardon bu mikrofon ya. Bak mikrofon.
abi mikrofonmuş bu.
Bak sen evet bu mikrofon abi.
<laughs>
Bu mikrofon abi çok da eski bir mikrofon yani.
Abi kelepçeler var. Direksiyonlar. Şurada bir Mercedes var abi.
Evet Mercedes'in bu arkası bir ön tarafı var.
Bu arka tarafı Mercedes'in.
Kırlangıç kasa.
Kırlangıç kasa. Orada arkası var.
Burada öne var.
Şurada da önü var. Arkadaşlar. Yani
Ya bu direkt
buraya direkt Mercedes'i alıp çöpe gitmesin diye buraya dekor yapılmış ve hastalık işi.
Aslında sahtekarlar girmiyor abi. Ben sana vekalet veriyorum. Tamam. Diyorum ki Uğur abi ben sana bunu veriyorum.
Bunu satmıyorum.
Ha, şey, şu abi.
Sen satmıyorsun.
Abi.
Burada bir tane Chevrolet'imiz var bizim.
Üzerinden 5 yıl geçiyor, 10 yıl geçiyor.
Nerede abi? Göster bize çabuk.
64 Chevrolet'imiz var. Göstereceğim şimdi.
Sen almak da geri kalıyor.
Fakat bu conta yakmış. Conta yakmış abi.
Abi nasıl yani?
Conta yaktığı zaman ne yapar?
Sen almadığı için He.
Araba egzozdan su
Araba boşa
Evet abi.
verir değil mi? Bak
Evet abi.
Buna eski neydi o senin
abi şu 64'ü bir çeker misin abi?
Abi 64'ü conta yaktığı için buraya koymuşlar.
adından? Ruhsat sahibine vergi çıkıyor. Ruhsat sahibi de bu vergileri ödemekten
Arabayı çalıştırır mısın?
Çalıştır abi arabayı.
ziyade bu adamlara satış veriyor.
Çalıştır abi sana zahmet.
Bunlar ortadan Ya da senin olsun.
Evet arkadaşlar.
Ben bile
Chevrolet'in içinden bu şekilde su akıyor.
Ya öyle ya da para karşılığında artık.
Conta yakmış.
Çok büyük ihtimalle
Conta yakmış abi bu araba.
Çünkü peşine düşmemişsin.
Harika bir dükkandayız arkadaşlar.
Yani satışı alsaydın eline.
Bursa'dayız. Bursa'da.
Bizim arkadaşımız da değil.
Abi burası Bursa'da tam olarak neresi geçiyor?
Arkadaşımız da değil, şey yapmadı.
Bir
Hatta 3 sene
Burası
senden alalım yani. Sen burada yaşayansın,
bir ay
Gazi Akdemir Mahallesi burası.
buranın eski.
getirmiş.
Gazi
Ama bak bir tek şu
Gazi Akdemir Mahallesi'nde
Akdemir Mahallesi.
tutmayan şey o abi.
Uğur'un mekandayız. Bu arada ben kendimi de tanıtayım mı?
Evet.
Vergi hem o abinin adından çıktı hem bu abinin adından çıktı.
Tanıt abi, senin kanalını da tanıt bize.
Benim de ufak bir YouTube kanalım var.
Evet abi.
İsmim Hikmet. Hikmet dayı diyorlar bana.
Evet. Hikmet dayı yazıyoruz YouTube'a.
Evet.
Abone oluyoruz arkadaşlar.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Birbirimize destek oluyoruz.
Tek sorun o abi.
Destekler ne kadar çoğalırsa o kadar varlık.
Ya o abi yanlış bilgisi var.
Evet, aynen kardeşim.
Seyirciler çoğalır.
Ümit abinin yanlış bilgisi var.
Biz insanlara bunları aktarmaya çalışıyoruz.
Bana vergi çıkıyor bu arabadan bilgisi.
Yani Türkiye'de böyle abiler yaşıyor.
Güzel garajları, güzel insanları çekmeye çalışıyoruz.
Evet,
Ben de şey yapıyorum yani. Ben Uğur'un yaptığı işleri zaten çok seviyorum.
böyle işler yapılıyor yani.
Mesela şu 72 Uğur topladı.
Ümit'in burada yanlış bilgisi var. Trafikten üzerine almadım diyor.
Hani şöyle
Almadığı
Her şeyiyle
göstereceğim ama
üzerine vergi
gerçekten çok büyük emek harcıyor kendisi.
yani Türkiye'de arkadaşlar hani yurt dışında izliyorsunuz.
Ama şu anda trafik üzerinde yok.
DTX'ti işte tadilat tamiratı, yani Türkiye'de böyle ustalar yaşıyor.
10 sene öncesi.
Böyle ustalar var.
Yani şunu dünyanın neresine bak, Türkiye'nin neresine bakarsan bak, bizim karşımıza çıkacak olan ekran görüntüsü bu.
Böyle parçalar var. Hiç ellenmemiş mesela şöyle bir teyip var yani Türkiye'de, yani ellenmemiş teyip.
Yunus Emre 4 inç.
Hiç sıfır gibi duruyor burada.
Ve 2019'da satış.
Yani harika şeyler var. Bunlar Türkiye'mizde de var yani. Biz de bunları yansıtmaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olup beğenip like atmayı unutmayın.
Şu anda adam bu devreleri yaptı.
Elveda arkadaşlar.
Devreler komple yandı abi.
Ne diye Uğur.
Uğur açık.